Ay ne güzel bir gün. Sahura kalkacağım. Şimdi hemen aşağı ineyim de. Evimi yeni aldım. Asansör var. Birazcık alışamadım eve. Evet, bugün çok güzel bir gün. Aşağıda basketbol saham var. Ha. Dur bakayım. Allah. Tamam. Şimdi Allah. Ben sahura yapacaktım. Allah'ım ya Rabbim. Aç kapıyı. Evet. Nasılsınız arkadaşlar? Ben bugün iyiyim. Ya, hastalığım yavaş yavaş geçmeye başladı. Ay şöyle. Ya oğlum evi karıştırıyorumdur. Şöyle açalım bir. Şuradan bir tane waffle. Al. Dur. 5. Nasılsınız gene? Hasta olan var mı? He, bu arada yorumları böyle kapalı bizim yorumlarımız. Öyle kapattık yani. Abone olup kapatmak isterim. Böyle çok vaktim yok ya. Video çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Siz abone oldukça ve like attıkça daha çok içerik üreteceğim. Yani bir gün video atmayacağım arkadaşlar. Bir gün atacağım. Öyle yapalım mı? Tam öyle yapacağım. Ya bunu ne izleyeyim? Burada güzel bir içerik yok. Ha, bu güzel. Neyse kapat. Lan ne oldu? Et. İftarımı yapayım, bir sahurumu yapayım. Yoksa tum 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 sahur gelir beni döver. Ay. Ye. Ye. Ah. Ah bitti. Tamam şimdi akşam akşam bir gezi yapalım arkadaşlar.
Normalde arkadaşlar benim karakterim Bacon. Ama Roblox'ta Brokevin'la böyle bir karakter yaptım. Noob mu oluyor? Evet, ben noob'um artık. Ondan sonra dur ben ya böyle bir tane kaykay alayım. Kötü oluyor. Evet, şimdi gidiyoruz, kendimizi başkan yapacağız arkadaşlar. Bir başkan olacakmış. Bu arada zengin benim karakter. Artık ben bir başkanım. Aa, lan! Bu pateni kullanmak da zor. Paten dedim kaykaya. Şöyle şehri gezelim. Hayır, sil artık. Sesi çok oldu, sil. Yeni bir şey alacağım. Şunu al. Bizim emniyetimiz lan. Aa, benim yürümem değişmiş. Çok güzel. Dur, değiştireceğim, bir daha değiştireceğim. Evet arkadaşlar. Neyse. Şimdi Allah, motora binemedim. Aa! Nasılsınız gene? Sınavlar başladı mı ya? Şimdi üniversitedeyseniz söyleyin ya. Sınavlar var mı? Bir şey oldu mu? Şu an üniversitede olan ama beni izleyen var mı? Veya sınıfta kalan ve okuldan dönen. Ya yaz olacak. Yaz tatiline 3 gün kaldı arkadaşlar. Aa, şuraya muz yazacağım. Muz muz. Muz yazacağım oraya. Bay bay. İyi misiniz? Ama durun ya. Bir muz yazayım, öyle kapatacağım. Görmenizi istiyorum muz. Nasıl yazılır? Bugünkü dersimiz muz nasıl yazılır? Evet. Şöyle alırsınız. M harfini yazarsınız. Şu U'yu yazarsınız. Sonra Z muz. Muz yazdık. Bay bay.
YouTube chat'i kapatmış. Anlamadık ama biz de muz yazdık. Muz. Muz böyle yazılıyor. Ya bir de partiye gideyim ya. Şimdi ben buradan nasıl geçeceğim? Merdiven kullanalım. Neyse, onu da başka bir videoda, başka bir gün yaparız arkadaşlar. Bay bay.